Evet, merhabalar. Evlilik Notları'na hoş geldiniz. Size Central Park, New York'tan sesleneceğiz bugün.
Merhaba.
Merkez Park'tan. Ve bugünkü konumuz?
Bugün şöyle bize gelen bazı sorular oldu.
Evet.
İşte evlilik öncesi eş seçiminde nelere dikkat etmeliyiz şeklinde. Ben de özellikle Serdar'ın bu konuyla ilgili deneyimi olduğunu düşündüğüm için buna mesela senin başlamanı ve senin deneyimlerinden bahsetmeni.
Aha. Biz bunları uzun uzun konuştuk aslında, değil mi?
Evet.
Evet. Çünkü insan evlenmeden önce soruyor yani devamlı, acaba doğru seçim mi yapıyorum? İşte çünkü hayatınızda alabileceğin en önemli karar. Ben açıkçası bunun üzerine evlenmeden önce baya baya düşündüm tabii herkes gibi. Kendimce bir formül buldum. O formülü paylaşayım. Şeyma'yı da anlatmıştım zaten. Bence iyi bir formül. Şimdi benim zihnimde şöyle bir şey var. İnsan ne karar vermekte zorlanıyor. Kararlarını verirken birilerinden teyit almak istiyor.
Hı hı.
Fakat mesela diyelim ki bir karar verdi ya da vermedi ya da bir ürün almak istiyor, değil mi? Bir ürün almak istiyor. Eğer alışverişe gitmeden önce ne almak istediğine karar vermemişsen, gittiğinde insanın çok acı kafa karışıyor. Çünkü bir sürü özellik var o özel. Yani iPhone mu alayım? Ürünü gördükten sonra insanın kafası karışıyor.
Evet.
Şimdi eş seçmek, ürün seçmek gibi bir şey değil tabii ki ama bence evlilikten önce kesinlikle şunun yapılması lazım. Ne yapılması lazım? Öncelikle 3 tane minimum bir özellik belirtilmesi lazım. Yani bir mesela koca adayından, erkekten veya öncelik listesi gibi ya da erkek bayandan.
Öncelik listesi gibi değil mi? Hı hı.
Yani daha mustakbel eşini görmeden önce, kafası karışmadan önce, ürünleri analiz etmeden önce bir sürü aday var.
Hı hı.
Etmeden önce şunu demesi lazım. Demesi lazım ki ya ben bağımsız olarak hiçbir ürüne bakmadan, hiçbir insana bakmadan 3 tane özellik istiyorum diyebilirsiniz ki mesela. Bu da değişecek. Ki güzellik diyebilirsiniz, belki dini inancı diyebilirsiniz, belki mesleği diyebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu burcu diyebilir, herkesin düşüncesi farklı olacak ama bu cümleler çok önemli.
Burcu diyebilirsiniz. Evet.
Yani hani ya işte şöyle olsun. Söyledikleri o zaman dedim, diyorum ki mesela işle alakalı hiçbir kaygınız yoksa o zaman diyorum ki mesela çöpçü bir eşinizle evlenmek ister misiniz? Aa yok yok olmaz. Aa demek ki işi önemliymiş. Yani bu 3 tane minimum 3 tane şey, 20 tane de olamaz tabii bu.
Hı hı.
20 tane de olursa bulmak çok zor.
Evet.
3 tane özelliği kesinlikle belirlemeniz lazım minimum. Ve ondan sonra eş adayları geldiğinizde
Hı hı.
değil mi, karşınıza geldiğinizde? O zaman benim evlenmeden önce, bu eş adayını görmeden önce isteklerim buydu. Acaba bu kişi bana uyuyor mu? Çünkü bağımsız bir karar vermiştiniz.
Evet.
Ve ondan sonra o şablona uyuyor ya da uymuyor. Buna göre ilerleyebilirsiniz.
Yani mesela 3'te 3 olması şart mı?
Yani bence
3'te 2 mi olması lazım?
3'te 2 olabilir, 3'te 3 olabilir ama bu artık senin şeyine göre yani hani herkes de böyle formül kesindir, 3'te 3 olacaktır diyemeyiz.
Hı hı.
İşte 5'te 5 olacak diyemeyiz ama insanın bağımsız kararlar vermesi çok önemli öncesinden.
Hı hı.
Çünkü hatırlıyorsan şöyle bir şeyler diyorum yani şirkette bir insanın bir planı yoksa, sizin mesela bir kariyer planınız yoksa mecburen karşınızdaki insanın planına uymak zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Planı olmayan kişi başkasının planına uyar. Çünkü planın yok.
Hı hı.
Sen şimdi evlenmeden önce hayatla ilgili hiçbir planın yok. Bir erkeğin ya da bir kadının, tamam mı?
Evet.
Hiçbir planın yok. Ne bekliyorsun? Başkasının planına uymak zorundasın.
Evet.
Yani doğal olarak, çünkü onun bir planı var. Mesela erkek diyelim ki işte gelecekte çok büyük işlere sahip olacak, şöyle olacak, böyle. Bir planla geldiğinde zaten bayan diyor ki okey, yani benim planım yoksa eğer ben onun planına adapte olacağım.
Hı hı. Ya da birileri aracı olmuşsa onların getirdiği plana uymak durumundasın.
Ya da tam tersi.
Yani aracı olan kişi bak bu kişi sana uygun dediği zaman mesela o da yine bir başkasının planı olmuş oluyor aslında.
Oh. Ha. Ya aracılarda şöyle, yani benim zaten ne istediğimi biliyor üç kişi. Üç tane özelliğimi, aradığım özellikleri biliyor.
Hı hı. Ya da karakterimi biliyor.
Bayanın da öyle biliyor. Ha onlar birbirine meç ediyor mu diye aracı belki meç ediyor.
İki tanesi belki meç ediyor.
Bu olabilir falan gibi bir şey oluyor.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Mesela geçen onu konuştuk ya Şeyma.
Hı hı.
Mesela birisi var işte diyor ki işte ben New York'ta yaşıyorum. Colorado'ya da hiç gitmek istemiyorum. Ama kadın evlenmek istiyor.
Hı hı.
Artık 30 yaşına geçiyor. Çocuk sahip olmam lazım.
Hı hı.
Sen buraya geleceksin. Öyle bir baskı yapıyor ki adama.
Hı hı.
Adam diyor ki ne yapayım ben, bana evlenmek zorunda. Hayatında Colorado'ya gitmek istemiyor. Colorado'da alakası yok.
Evet.
Tanıdığı yok, işi yok.
Evet.
Eğer adama sorduğunda mesela ya planın nedir?
Hı hı.
Vay, hiç benim bir planım. Hayatla alakalı planın ne? Boş ver işi.
Hı hı.
Benim planım. Ha, öyle bir planın yoksa o zaman mecburen tabii ki de eş adayının yani hanımının planına uymak zorundasın.
Hı hı. Evet.
Tam tersi de olabilir tabii ki. Sadece bir örnek veriyorum. Bir planınız yoksa karşı taraftaki kişinin planına uymaktan başka şansınız yok.
Hı hı.
O yüzden evlenmeden önce evleneceğiniz adayı görmeden önce hatta. Çünkü gördüğünüzde ya bu adamın aslında şu şu özellikleri yok ama şu şu güzel özellikleri, kaşı çok tatlı,
Hı hı.
Kaşı mı?
İşte gözü çok tatlı. Ne bileyim hani dişi şöyle.
Ha. Hmm.
Yani saçma sapan senin için hiç önemli olmayacak şeyleri kendinde justify ediyorsun.
Hmm.
Yani kabulleniyorsun. Ya diyorsun şu şu üç özellik yok ama şu özelliği var ya.
Ha. Evlenirsem mutlu olabilirim diye düşünüyorsun o an ama sonra evlenince gerçekle karşı karşıya kalıyorsun.
Mutlu olur. Evet o yani. Çünkü hı, hı,
Yani mesela bazen hani insanın kafasındaki güzellik kriterlerine veya işte yakışıklılık hani kadın içinse uygun olduğunu düşünüp mesela hani evlilik seçimi.
evet,
O zaman işte kendini ikna etme durumun çok fazla oluyor.
evet.
Hani çünkü tam kafandaki güzellik kriterine %100 uyuştuğu için geri kalan özelliklerini ikna etme konusunda mesela şey yapabiliyorsun.
Çünkü kişiyi gördüğünde artık karakterine karar vermiyorsun. Duyguların işin içine giriyor. Bakıyorsun ki ben bu kişi hakkında ne hissediyorum? Duygular işin içine girdiğinde tabii ki önemli duygular.
Hı hı.
Ama hiç insan yokken etrafında öz karakterinle verdiğin kararlardan farklı kararlar veriyorsun duygu hareket içine girdiğinde.
Doğru.
Yani o yüzden eş adayını görmeden önce bazı kriterlerin en azından bazılarını, yani en azından 3 tane.
Hı hı. Önce belirlemenin, değil mi? Evet. Hı hı.
Eğer bunu bilmiyorsan o zaman yanlış yoldasın. Sen
Senin üçte üçü tuttu mu peki yazdığın kriterlerin?
benim 3'te 3 tuttu.
Üçte üç.
Yani 3'te 3 tuttu.
Peki baktığında şu an 20 yıldan sonra doğru karar vermiş miyim diyor musun? Öncelik listesine, <laughs>
Çok çok tricky sorulara geliyor. <laughs>
o öncelik listesine koyduğum şeylerin üçte üçünün tutmuş olması hakikaten beni mutluluğa ulaştırdı evlilikte diyebiliyor musun?
Buna hayır diyebilir miyim? Ya şöyle mesela söyleyebilirim ki belki de yani hani biraz bizim tabii buluşmamız şans eseri oldu kadar şanslı bir sürü şeyler var.
Tabii birçok evlilik gibi.
Bir şey var.
Hı hı.
Ama oldu. Yani olduğunda da hani ben direkt move forward yaptım.
Evet. Evet.
İlerleyebildim. Eğer tutmuyor olsaydı
Hı hı. Hı hı. O zaman da tabii farklı konuşmalar.
yani bak yani
Şu an tabii bu YouTube kanalı bile açılmamış olacaktı. Çünkü <laughs> bunları konuş.
ya
Yani şöyle aslında hani bir söz var ya mesela işte kadın, bir ilişkide kadın var, erkek var, bir de ilişki var ve aslında iki kişi değil üç kişilik bir mesele şeklinde. Çünkü o ilişki dediğimiz şey de dinamik bir şey. Sürekli evrilen, değişen bir olgu. Dolayısıyla o değişime ayak uydurmak, hani mesela yolun mesela, şimdi bu hayata bir yolculuk diyoruz ama bu böyle dümdüz bir yolculuk değil. Hani yolculuk, yani yol dediğin şey dümdüz değildir ki yani.
evet yani,
Hani inişler vardır, çıkışlar vardır, döner yol, senin de ona göre ayak uydurman gerekir. Hani o döndüğü zaman dönmen olmaz yani. Hani o flexibility'yi, evliliğin flexibility'yi şey yapmak gerekiyor yani.
yani evet.
Esneyebilmek gerekiyor. Evlilik dönüştükçe, değiştikçe şartlara uyum sağlayacak şekilde kişinin de Aradaki ilişkinin de değişiyor olması gerekiyor.
Şimdi konumuz şey, adını sen söyle.
Evet, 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 doğru.
Evlilik yani değişecek ama evlilikten önce sence hani ben şimdi üç tane olduğunu söyledim bir şey.
Evet. Hı hı.
Sence neydi? Ben mesela şunu söyleyeyim.
Ha, hı hı, hı hı,
Çoğu kadın belki de mesela daha önceki sahip olduğu sevgililer olabilir, aşklar olabilir. Oradan kalan izlere bağlı olarak bazı seçimler yapıyor. Yani örnek veriyorum.
hı
Ya ben işte daha önce şöyle bir insanı sevmiştim. İşte şöyle bir burçtu ya da şöyle bir şeydi.
hı, hı hı,
Hani ben böyle bir insan istiyorum tekrar. Onsuz yapamam falan gibi gibi bazı kriterler bazen çıkıyor.
hı hı, hı hı, hı hı.
Sence bunlar mesela sağlıklı mı? Ya da bayanların karar vermesinde
Ya şöyle, o beğendiği kişideki özellikler hani kafasına yatmışsa mesela beğendiği kişideki özellikleri belirleyip ne onlar mesela?
hı,
Hani belki işte çok güzel muhabbet ediyorlardı.
hı hı,
Evlilikte muhabbet etmek çok önemli.
aynen.
Bunu dolayısıyla hani ya ben o hani o sevdiğim kişide bu özelliği çok seviyordum. Bunu ben hani evleneceğim kişide evet görebilirim.
Benzer benzer istiyorum.
Veya işte yani burçlarla ilgili bilgisi varsa ne bileyim hani o burcun kendisine çok iyi meç ettiğini düşün. Belki yine öyle bir burçtan bir arayış içerisine girmesi gibi. Ama tabii şey
Mesela ilgisi yok mesela. Diyelim ki bir insanın sen burçları seviyorsun, ben burçları sevmiyorum.
hı hı, hı hı.
Sence bu çok önemli mi? Bence önemli değil.
Yok, hiç önemli değil.
Niye biliyor musun? İnsanlar çünkü birbirini sevdiğinde karşı taraftaki insanların ilgisini ilgilenebiliyor. Psikoloji seviyorsun sonra da sevmeme.
Hı hı. Tabii ki.
Yani bu tarz geçici şeyler sonradan kazanılabiliyor.
Hı hı.
Daha önemli olan şey değişmeyen öz karakter var ya, o az öz karakter.
Tabii ki. Tabii ki.
Onunla ilgili bir şeyleri bilebilmek.
Ya mesela insanın kendini tanıması için o gençlik yaşlarında, özellikle liseli yaşlarda, lise, üniversiteli yaşlarda insanın kendisini tanıması, hani kendi karakter özelliğini bilmesi için burçlar orada belki bir anlam ifade ediyor olabilir veya işte aradığı kişideki kriter özelliklerini oralardan seçerek hani ben böyle dominant birinden hoşlanıyorum diyelim.
Hmm. Hı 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 hı.
Ben daha böyle hani daha net, daha kendini ifade edebilen, confident, tuttuğunu koparan, kendine güvenen.
Kendine güvenen.
Tabii benim böyle kriterlerim vardı. Yani hani konuşabildiğim ve konuşabildiğim kişi de aynı zamanda kendine güvenen, hani kararlarını kendi başına alabilen, kendi ayakları üzerinde durabilen, ailesinin çok etkisi altında kalmadan ben bunu istiyorum ve bunu yapacağım deyip hani o ideallerinin peşinde giden biri gibi hakikaten öyle kafamda kriterlerim vardı.
Hı. Dönelim adına. Hı hı hı. Mesela bazen var. Mesela bazen şey diyorsun. Ya bu adam işte zengin değil falan hani. Ya çok para kazanamıyor. Çoğu zaman insan bence Ben böyle bir düşünü var ya da işte bu kadının evleneceğim ama işte işi yok.
Hı hı.
Ya da bu adam ama işte çok iyi işte çalışıyor.
Hı hı. Ya potansiyeline, evet.
Bence bunlar da evet. İnsan şu anki yaptığı şeye göre değil. Bu insanın potansiyeli var mı?
Potansiyeline göre, evet.
Gelecekte yani karakter olarak bu tarz şeylerden yapabilir.
Hı hı.
Bu şu anki statüsünden çok daha önemli.
Evet.
O kabiliyetleri identify ediyor.
Doğru.
Aksi takdirde şu anki statüsüne göre karar verirsen işte 1 milyar dolarlık zengin olacak ne bileyim Amazon'un sahibini tanıyamamış olacaktın eğer 20 yaşında görseydin.
Hı hı.
Bu ne ya diyecektin.
Evet.
Dolayısıyla geçici olan şeylere değil de biraz daha karaktere olan şeyleri yapmak lazım, değil mi?
Evet, evet. Çok yani katılıyorum ona. Hani potansiyelin olup olması, potansiyelin olup olmaması.
Son bir iki dakika bitirelim. Ha?
Bir de tabii ailelerin uyuşup uyuşmaması konusunu biz çok konuşurduk. Hatırlar mısın?
Evet.
Gençlik zamanlarında hani evlilikte ailenin ne kadar ailelerin birbirine uyuşması, işte orta sınıf bir aileden geliyorsa hani diğer eşin de orta sınıf bir aileden geliyor olması.
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Aynen.
Muhtemelen hani benzer aile yaşantılarından geliyor olmak birbirini anlamak noktasına. Yani biz tabii şu an bakıyoruz o kadar
Evet, evet. Hayatta beklentilerle alakalı eşitlik sağlıyor.
beklentiler artı hani bir davranışı neden yaptığımızı hani sen bana baktığında ben sana baktığımda çok iyi biliyoruz.
Evet.
Yani hani getirdiğimiz aile sosyal kültürel yapıdan farklı sosyal kültürel yapılardan gelseydik sen o zaman belki çok eleştirirdin benim yaptığım bazı davranışları.
Hmm. Hı hı. Hı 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 hı.
Ben de seninkini çok eleştirebilirdim. Ama bu noktada evet.
O da önemli bir şey olur, değil mi? Şimdi burada kapatalım.
<laughs> Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Fazla uzatmayalım. Evet, evet. Bence güzel oldu. Bir fikir verebildik, değil mi?
Sizin de evet, sizin de kriterleriniz varsa lütfen yorumlarda bekliyoruz.
Evet, ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyoruz. Görüşmek üzere.